Yaşantı Atölyesi, Çakraların Şifası. Sacral Çakra. Akış ve yaratıcılığın yolculuğu başlıyor. Şimdi olduğun yerde rahatça oturabilir ya da uzanabilirsin. Bedeninin bulunduğun yüzeye nasıl temas ettiğini fark et. Ayaklarının, bacaklarının, sırtının yavaşça yerleştiğini hisset. Ve sadece nefesine odaklan. Her nefes alışında taze bir enerji içeri giriyor. Her nefes verişinde biraz daha gevşiyorsun. Tıpkı dalgaların sahile geliş gidişi gibi nefesin kendiliğinden akıyor. Ve belki şimdi omuzlarının gevşediğini fark edebilirsin. Yüz kaslarının rahatladığını, ayak parmaklarından başının tepesine kadar bedeninin yavaşça ağırlaştığını, göbek deliğinin altında turuncu bir ışığın varlığını hayal edebilirsin. İşte tam orada, göbek deliğinin birkaç parmak altında turuncu ışık. Orası senin sakral çakran, duygularının merkezi, yaratıcılığın ve akışının kaynağı. Ve belki şunu fark edebilirsin. Bazen duygularını akışa bırakmak kolaydır. Bazense tutmak, bastırmak, zorlamak istersin. Her iki yolda bir şey öğretir ve sen burada bu sesi dinlerken farkında olmanın güvenli alanını yaratıyorsun. Her nefes alışında o ışık biraz daha belirginleşiyor. Her nefes verişinde turuncu ışık yayılıyor. Fark etmeden daha da derine iniyorsun. Şimdi hayalinde geniş bir nehir kenarındasın.
Suyun sesi usulca akıyor. Bu nehir duygularının nehri. Her damla bir duygu, bir hatıra, bir his. Bazen yüzeyde yapraklar sürüklenir, geçmişten kalmış düşünceler gibi ve bazen derinlerde daha sakin bir akış vardır. Fark etmediğin ama hep var olan bir akış. Sen bu nehrin kıyısında yürürken ayağını suya daldırıyorsun. Su serin, taze ve güvenli. Ve belki orada sana eşlik eden bir canlıyla karşılaşabilirsin. Belki bir balık, belki bir kaplumbağa ve belki sadece suyun kendisi. Ve su sana şunu fısıldıyor. Duygular su gibi akar. Engel olma. İzin ver. Ve sen izin verdikçe geçmişin taşları çözülüyor. Su berraklaşıyor ve akış kolaylaşıyor. Zihninde turuncu ışıklarla parıldayan bir nehir hayal edebilirsin. Suları berrak ama aynı zamanda derin. Ve sen o nehrin kenarında oturuyorsun. Ayağını suya daldırdığında hafif bir serinlik ve aynı zamanda güven veren bir sıcaklık hissediyorsun. Bu nehir duygularının nehri. Geçmişten bugüne taşıdığın tüm anıların, sevincin, hüzünlerin, coşkuların, sessizliklerin hepsi bu suda yol alıyor. Belki fark edebilirsin, bazı dallar, yapraklar suyun yüzeyinde sürükleniyor. Tıpkı bazen duyguların yüzeyde dolaştığı gibi. Ve bazen nehir yüzeyin çok ötesinde, derinlerinde sakladığı gizli akıntılarla asıl yolunu çizer.
Sen şimdi o nehrin içine adım atıyorsun. Su belki dizlerine kadar geliyor. Her adımında suyun seni temizlediğini, üzerindeki ağırlıkları hafiflettiğini hissediyorsun. O anda içinden bir duygu yükseliyor. Bir hatıra, bir yaratıcılık kıvılcımı ya da belki uzun zamandır ifade edilmeyi bekleyen bir his. Ve bu duygunun akışla birlikte hareket etmesine izin verebilirsin. Çünkü su hiçbir şeyi tutmaz. Su her şeyi dönüştürür. Sen de şimdi bu turuncu nehirde kendini biraz daha özgür, biraz daha yaratıcı ve biraz daha akışta hissediyorsun. Nehirde ilerlerken karşına turuncu bir nilüfer çıkıyor. Her yaprağı bir duygunun arınmasını temsil ediyor. O nilüferi seyrettikçe kendi içindeki yaratıcı gücün de uyandığını hissediyorsun. Çünkü duygularını özgür bırakmak, hayatı özgürce yaşamak demek. Belki farkında olmadan içinde tuttuğun bazı duygular birer birer çözülüyor ve özgürleşiyor. Şimdi şu telkinleri zihnine bırakabilirsin. Duygularımı ifade etmek güvenli. Yaratıcı enerjim serbestçe akıyor. Hayatı keyifle yaşamak benim hakkım. Ben kendimle uyum içindeyim. Her tekrar turuncu ışığı daha da güçlendiriyor. Göbek bölgen sıcacık ve bu sıcaklık bütün bedenine yayılıyor. Tüm hücrelerini şifalandırıyor. Şimdi nehir boyunca yaptığın yolculuğu hatırlıyorsun. Suyun serinliğini, nilüferin ışığını, duyguların özgürce akışını.
Turuncu ışık artık seninle. Dengeli, güçlü ve akışkan. Şimdi yavaş yavaş nefesini derinleştir. Parmaklarını, ayaklarını kıpırdat ve hazır olduğunda gözlerini aç. Ama bil ki bu yolculuğun enerjisi seninle kalmaya devam edecek. Sen akışın içindesin ve her zaman o suya dönebilirsin. Unutma, duygularımı ifade etmek güvenli. Yaratıcı enerjim serbestçe akıyor. Hayatı keyifle yaşamak benim hakkım. Ben kendimle uyum içindeyim. Ben kendimle uyum içindeyim.